Merhabalar, bu videomuzda Crown Micro C M M K sıfır iki intercom setine ve özelliklerine göz atıyor olacağız. Kutusuna baktığımızda kare bir kutuyla geliyor. Bluetooth beş nokta bir teknolojisi, iki kişilik bin iki yüz metrelik menzilde evrensel bağlantı, müzik paylaşımı gibi özellikler bu interkomun öne çıkan özelliklerinden sadece birkaçı. Yine kutu içeriğini de kutunun yan tarafından görebiliyorsunuz. Kutuyu açtığımızda interkom bir sünger üzerine hasar almayacak şekilde yerleştirilmiş olarak bizleri karşılıyor. Kutu içerisinden iki farklı kutu çıkıyor. Birinde aksesuarlar, birinde de kitapçıklar var. Öncelikle kitapçıklara göz atalım. Kutu içerisinden iki farklı kitapçık çıkmakta. Biri Türkçe olarak kullanım kılavuzu ve garanti belgesi, diğeri de İngilizce olarak kullanım kılavuzu yer alıyor. Türkçe kitapçığa baktığımızda tüm detaylar Türkçe bir şekilde bizleri karşılıyor. Tüm kullanım kılavuzu detaylarına Türkçe olarak kitapçıktan erişebilirsiniz. Yine garanti belgesi de bu kitapçığın arka kısmında yer alıyor. Type-C şarj kablosu, kulaklıklar için çıt çıtlar, Crown Micro sticker'ı, kulaklık seti, full face kasklar için bir mikrofon, çenesi açılır ve yarım kasklar için bükülebilir bir mikrofon ve kask bağlantı aparatları kutu içerisinden çıkmakta. Bu kask bağlantı aparatlarından biri klipsli, diğeri de yapışkanlı olarak kutu içerisinde yer almakta. Tüm kutu içeriği de bu şekilde. İnterkomumuzun tasarımına baktığımızda ön yüzde bir tekerlek ve bir tuş yer alıyor. Birçok işlemimizi bu tuş ve tekerlek yardımıyla halledebiliyoruz. Hemen yan tarafında bir L E D gösterge yer alıyor. Yine üst kısmında bir tuş, arka tarafta güç girişi ve yine hemen alt tarafında da bir kulaklık girişi yer alıyor. Kulaklık setimizi bağlamak için bu şekilde L bakacak şekilde kulaklık girişine yerleştirmemiz gerekiyor. Bu şekilde yerleştiriyoruz. İnterkomumuzu açmak ve kapatmak için üst tarafta yer alan bu güç tuşunu kullanmamız gerekiyor. Bu tuşa basılı tuttuğumuzda interkom başlayacaktır. Şu anda daha önce bir eşleşme yapılmadığı için interkom direkt eşleşme modunda başlamış oldu. Şu anda telefonumuza bağlanabilmek için bir eşleşme arıyor. Yine kapatmak için de üst taraftaki bu tuşu kullanıyorum. Basılı tuttuğumda hoşça kal diyerek kapanıyor.
Hoşça kal.
Bluetooth bağlantısı için öncelikle interkomumuzu açıyoruz. Bluetooth eşleşme aranıyor uyarısını duyduk. Işık da kırmızı ve mavi yanıp sönmeye başladı. Telefonumuzun Bluetooth ayarlar kısmına girdik. Burada bağlanılabilir cihazlarda C M M K sıfır ikiyi görüntüledik ve üzerine tıkladığımızda Bluetooth bağlantısı gerçekleşmiş oluyor. C M M K sıfır ikiyi ilk başlattığımızda Bluetooth arama modunda başlıyor. Ancak yeni bir telefona bağlamak için tekrar Bluetooth aramaya sokmak için üst tarafta yer alan bu power tuşunu ve bu çok işlevli tuşu kullanıyorum. İkisini aynı anda basılı tuttuğumda Bluetooth eşleşme aranıyor uyarısını duydum ve bu şekilde tekrar Bluetooth eşleşme moduna sokabiliyorum.
Telefon kontrollerine baktığımızda bir çağrı geldiğinde çağrıyı cevaplamak için interkom üzerinde yer alan bu tekerlekli tuşu kullanıyoruz. Bir defa bastığımızda çağrı otomatik olarak cevaplanıyor. Yine çağrı esnasında çağrıyı sonlandırmak için bir defa daha bastığımızda çağrı sonlanmış oluyor. Eğer gelen çağrıyı cevaplamak istemiyorsak da üç saniye basılı tuttuğumuzda bu tuşa çağrıyı otomatik olarak reddedebiliyoruz. Bu interkom setimizde otomatik çağrı cevaplama özelliği de bulunuyor. Bir çağrı geldiğinde sekiz saniye sonra otomatik olarak çağrı cevaplanıyor. Aynı zamanda son numarayı arayabilmek için üst tarafta yer alan bu power tuşunu kullanıyoruz. Çağrı tuşuna iki defa bas bırak yaptığımızda son numara tekrar aranıyor. Bu interkom setinin müzik kontrollerine baktığımızda müziği durdurmak için tekerlek üzerinde yer alan tuşu kullanıyoruz. Bir defa bastığımızda müzik duraklıyor. Yine devam ettirmek için bu tekerlek üzerindeki tuşu kullanıyoruz. Bir defa bastığımızda müzik devam ediyor. Bir önceki bir sonraki müziğe geçmek için bu tekerleği çevirmemiz gerekiyor. Sol tarafa çevirdiğimizde bir sonraki müziğe geçiş yapabiliyoruz. Sağ tarafa çevirdiğimizde de bir önceki müziğe tekrar dönebiliyoruz. Ses seviyesini ayarlamak için de yine bu tekerleği kullanıyorum. Sol tarafa çevirdiğimde ve beklediğimde ses seviyesini azaltabiliyorum. Sağ tarafa çevirdiğimde ve beklediğimde de ses seviyesini artırabiliyorum. Tekerleği çevirerek en düşük veya en yüksek seviyeye aldığımda bu şekilde bir alarm çalarak bizleri uyarıyor. C M M K sıfır iki sayesinde telefonlarımızda bulunan Google ve Siri gibi sesli asistanları da kullanabiliyoruz. Bunun için interkom üzerinde yer alan bu çok fonksiyonlu tuşa bir saniye boyunca basılı tutuyorum ve telefonumuzdaki Siri sesli asistan aktif hale geliyor. C M M K sıfır iki Türkçe dil desteğiyle birlikte gelmekte. Ancak isterseniz dili değiştirebilirsiniz. Dili değiştirmek için üst tarafta yer alan bu power tuşunu kullanıyorum. Bu tuşa basılı tutuyorken bu tekerleği çevirmem gerekiyor. Basılı tutuyorum ve çeviriyorum. Evet, duyduğunuz gibi dili değiştirdi. İngilizce dil seçeneğine geçmiş oldu. Tekrar değiştiriyorum. Ve tekrar değiştirdiğimde Türkçe'ye geri dönüyorum. C M M K sıfır ikinin batarya durumunu öğrenmek için de üst tarafta yer alan power tuşunu ve bu çok fonksiyon tuşu kullanıyorum. Bir defa ikisini aynı anda basıp bıraktığımda batarya durumundan sesli olarak bahsediyor.
Batarya dolu.
İki C M M K sıfır ikiyi birbirine bağlayarak sürüş esnasında arkadaşınızla veya aracınızla görüşme sağlayabilirsiniz. Bunun için de iki interkomu öncelikle arama moduna sokmam gerekiyor. Bunun için güç tuşunu ve bu çok fonksiyonlu tuşu kullanıyorum. Basılı tutuyorum.
Bağlandırma kesildi.
Mavi ve kırmızı ışık yanıp sönmeye başladı. Aynı işlemi diğer interkomda da yapıyorum. Şu anda iki cihazda Bluetooth eşleşme modunda mavi ve kırmızı ışık yanıp sönüyor. Bir cihazdan güç tuşuna bir defa tıklıyorum.
Ve aranıyor.
Interkom eşleşme aranıyor uyarısını duyduk.
İnterkom bağlandı uyarısını duyduk. İki cihaz birbirine bağlanmış oldu. Şu anda iki interkom da birbirine bağlandı. Diğer interkomdan konuşuyorum. Sesimi bu interkomdan duyuyorsunuz. İki interkomu bu şekilde birbirine bağlamış olduk. Bağlantıyı kesmek için üst tarafta yer alan bu power tuşunu kullanıyorum. Bir defa tıkladığımda
İnterkom bağlantısı kesildi.
interkom bağlantısı kesildi uyarısını duydum ve bağlantı kesilmiş oldu. Tekrar bağlantıyı aktif hale getirmek için üst taraftaki yine bu power tuşunu kullanıyorum. Bir defa tıkladığımda
İnterkom bağlandı.
interkom bağlandı uyarısını duyarak tekrar interkom bağlantısını aktif hale getirdim. İki cihaz arasındaki interkom eşleştirmesini yaptıktan sonra cihazları kapatıp açtıktan sonra bir defa üstteki güç tuşuna basarak interkomları tekrar birbirine bağlayabiliriz. İnterkom bağlandı uyarısını duyduk. Şu anda iki cihaz tekrar birbirine bağlanmış oldu. Modlar arasında geçiş yaparak interkom bağlantısından çıkıp müzik dinlemeye devam edebilmek için iki interkom birbirine bağlı durumdayken üst taraftaki power tuşuna bir defa tıklıyorum ve interkom bağlantısını kopartıyorum. İnterkom bağlantısı kesildi uyarısını duydum. Şimdi müziğimi devam ettireceğim. Bir defa çok fonksiyon tuşuna tıklıyorum ve müziğim devam ediyor. Bu şekilde modlar arasında da geçiş yapabilirsiniz. C M M K sıfır iki interkom setimiz universal olarak diğer marka model interkomlara da bağlanabilmekte. Bunun için cihaz açık durumdayken üst taraftaki power tuşuna ve bu çok fonksiyonlu tuşa basılı tutarak cihazı Bluetooth eşleşme moduna sokuyorum.
Kesildi. Bluetooth eşleşme aranıyor.
Bluetooth eşleşme aranıyor uyarısını duydum. Şu anda kırmızı ve mavi ışık yanıp sönüyor. Şu anda Bluetooth eşleşme modunda. Karşıdaki cihazı bu cihaz Bluetooth eşleşme modundayken evrensel interkom moduna alarak bağlanacağınız cihazı bu cihaza bağlamayı deneyebilirsiniz. Bu şekilde bağlantıyı yapamazsanız ikinci bir yöntem bulunuyor. Bu da bu cihaz Bluetooth eşleşme modundayken üst taraftaki power tuşuna bir defa tıklamanız. İnterkom eşleşme moduna geçti. İnterkom eşleşme aranıyor uyarısını duyduk. Bu şekilde de karşıdaki cihaza bağlamayı deneyebilirsiniz. Yani hem Bluetooth eşleşme modunda hem de interkom eşleşme modunda deneyerek iki yöntemden biriyle karşıdaki universal cihazla bağlantıyı sağlayabilirsiniz. İki C M M K sıfır iki arasında müzik paylaşımı da yapabiliyoruz. Dinlediğimiz müziği iki interkom arasında paylaşabiliyoruz. Bunun için öncelikle iki interkom birbirine bağlı olması gerekiyor. Bir önceki adımda gösterdiğimiz interkom bağlantısını yapmış olmanız gerekiyor. Şu anda iki interkom birbirine bağlı. Öncelikle bağlantıyı kesiyorum.
İnterkom bağlantısı kesildi.
İnterkomlardan birinin güç tuşuna tıklayarak interkom bağlantısını kestim. Şu anda interkom bağlantısı kesik durumda. Müzik de bu interkom alttaki interkomuma bağlı durumda. Şöyle göstereyim. Devam ettirebiliyorum. Müziği devam ettiriyorum. Müzik çalıyorken bu ön tarafta yer alan çok fonksiyonlu tuşa basılı tutmam gerekiyor.
Bağlantısı kesildi.
Bluetooth bağlantısı kesildi uyarısını duyduk. Kırmızı ve mavi ışık yanıp sönmeye başladı. Herhangi bir şey yapmıyoruz. Diğer cihazda Bluetooth bağlandı dedi. Ve şu anda müziğim devam etmeye başladı. Şu anda müziğim iki interkomdan da çalıyor. Şu anda müziğimizi paylaşmış olduk. Şu anda iki interkomdan da aynı müzik çalıyor. Müzik paylaşımını durdurmak için tekrar bu çok fonksiyonlu tuşu kullanıyorum. Basılı tuttuğumda Bluetooth bağlantısı kesildi uyarısını duyuyorum ve iki interkom arasındaki müzik paylaşımını da sonlandırabiliyorum. Tekrar interkom bağlantısına dönmek için üst taraftaki yer alan güç tuşunu tekrar kullanabilirim. Buna tıkladığımda tekrar interkom bağlandı uyarısını duyarak interkom bağlantısına geri dönebilirim. C M M K sıfır iki interkom setimize ait kullanım detayları bu şekildeydi. Diğer detaylar için kutu içerisinden çıkan Türkçe kullanım kılavuzunu inceleyebilirsiniz veya aklınıza takılanları bizlere aşağıdan yorumlar kısmından sorabilirsiniz.